Sabah talebenin biri haber etti geldim. Ahval bu hocam. Akşamki yağmurdan sızmış herhal. Hepsini aşağı indirdik. Pek zayiat yok çok şükür. Ama bu işe de çare bulmak şart oldu. Yazık bunca kitap.
Subhanallah, subhanallah. Nereden çıktı bu iş yahu? Bunca zamandır hiç böyle bir şey görmemişiydik. Çatı akıtır mıydı böyle?
Olurdu ama biz de ilk kez şahit olduk böylesine.
Bunları yeniden tasnif etmek lazım. Ziyana uğrayanlar için sultanımdan ricacı oluruz. Ciltlerini onarıp tazeler. Islak olanları da avluda kurutuveririz. Ne yapalım? Vardır bunda da bir hayır. De haydi bakalım şunlara tek tek.
Beyoğlu arıdır durudur, kadının has dostudur. Beyoğlu arıdır durudur, kadının has dostudur.
Şu kedi kadar kıymetimiz yok be beyoğlu. Bir gün de şu garibin başını okşayıver.
Beyoğlu arıdır durudur, kadının has dostudur. Beyoğlu arıdır durudur, kadının has...
Şimdi de has dostun mu olduk beyoğlu?
Sen kadın mısın ki?
E naibiz ya, yetmez mi?
Yetmez. Sen şair değilsin.
Müderrislik, o da mı yetmez?
Yetmez.
Senin dostun da pek paha edermiş beyoğlu. Haydi kal sağlıcakla.
Beyoğlu arıdır durudur, kadının has dostudur.
Ne dersin Orhan? Ha? Dilaver Bey hakikaten yapar mı dediğini? Belirtir mi tacirliği bana?
Gördün mü? Rüzgarına kapılıverdin hemencecik. Demiş idim tesiri ziyadedir diye. Tek dostum senidin. Seni de alıyor işte.
Bugünden yarına olacak iş mi be Orhan? Gönül koma. Bak ben becerirsem ileride beraber de yaparız bu işleri.
Dilaver Bey'le yaparsınız artık. Dilaver...
Dilaver Bey dünyaya kazık çakacak değil ya. Allah gecinden versin. Göçüp gidince sen de tacir olursun. Hele bir düşün. Ticaret için Frenkillerine, Hint diyarlarına beraber vardığımızı.
Ne dersiz burada? Dersiz yok mudur?
Mustafa Hoca'nın kitapgahta mühim bir işi varmış hocam. Ezber verdiydi.
İyi tamam hadi siz girin içeri geliyorum hadi.
Bunları şuraya koy.
Kabahat yine benim başıma patladı. Ser müderris ne diyor tedbir almazsız diye beni paralar. Bir daha olursa bana yol verecekmiş.
Sen merak etme. Ben konuşurum Sermüderris'le. Sıkma canını.
Hay Allah razı olsun hocam sizden.
Cümlemizden.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne olmuş burada böyle?
Rahmet sızmış çatıdan. Bize de zahmet oldu işte. Tasnif ederiz.
Eyvallah. Mustafa hocam, gönül koymayasız. Bilmediğiniz işler vardır. Vazifemi yapar idim dergahta.
Vazifenize bir diyeceğim yoktur hocam. Allah muvaffakiyet nasip etsin. Ama usuldür, hürmettir. Dikkat buyurmak lazım hocam. Dikkat.
Kolay gelsin.